Kimola tarafından hazırlanan Kendin Yap serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Kesin şey çıkacak değil mi? Bu bloopers. Arka çok saçmaladım. Tamam, başlıyorum. <laughs>
I'm baby. I'm from Kimola. Who are you? <laughs> Başlayayım mı? Ne çekiyorduk biz? Ne diyordum ya? <laughs>
Kendin Yap bölümünün yeni serisinin serisinin
Aa, gerçekten böyle diyormuşum. Tüh. Hmm. Baştan başlıyorum.
Merhaba, ben Kimola'dan Hakan. Diye değil, çok fazla ihlal ediyorum ama işte yani sadık kalmaya çalışır.
yeni bölümüne tekrar edelim. Oldu mu? No?
Ben de akacağım. <laughs>
Ne yapacağımı tam bilemiyorum. Bu da çok saçma ya.
Kimola'nın YouTube hesabını da takip etmeyi unutmayın.